Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik güzel bir modelimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunu lastik olarak da kullanabilirsiniz. Böyle 3 sıra 4 sıra yaptıktan sonra hırkalarımıza, süveterlerimin alt tarafına lastik olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Erkek süveterlerinde yapabilirsiniz. Bebek kapşonlu hırkalarda yapabilirsiniz. Süveterlere bırakabilirsiniz. Hanım yeleklerinde örebilirsiniz, anne yeleklerinde. Bu şekil güzel bir kibar modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi biraz ekranımızı küçültelim arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi ilmeklerimizi atıyoruz. İlmek sayısını vermiyorum arkadaşlar. Tek ilmekten kuruluyor modelimiz. Biraz yeterlidir arkadaşlar. Bu şekil. Bir sıra düz olarak örüyorum. Bu şekil bir sıra düz olarak ördük arkadaşlar. Ters yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Örmeden alıyorum arkadaşlar. Bir sıra daha düz örelim. Sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar.
Modelimiz iki sıradan kuruluyor. Bu şekil. Burası modelimin ön yüzü. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada arkadaşlar. İlmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak ipim arkada hanımlar. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi örüyorum. Düz bir şekilde ipim arkada. İlmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekil örelim arkadaşlar. Örmeden alıyorum. Örüyorum. Kenar ilmeğim. Modelimin ters yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak ipim yine arkada. Bir tane ilmeğimi, bu ördüğüm, en son ördüğüm ilmeğimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimi örmeden almıştım. Tekrar örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Daha önceki ördüğüm ilmeğimi tekrar örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bu ilmeğimi örmeden almıştım. Tekrar aynı şekilde örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düz olarak bir tane ilmeğimi örüyorum. Bu ilmeğimi daha önce de örmeden atlamıştım arkadaşlar. Şimdi tekrar örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum. İpimi arkada örüyorum. Bu ilmeğimi daha önce de örmemiştim. İpimi öne alıyorum.
Örmeden alıyorum. İlmeğimi örüyorum. Yani bir ters bir düz. Bu şekil ters olanı örmeden alıyorum. Düz olanı örüyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin örülüşü bu kadar. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Örmeden aldığım ilmeklerimi de diğer ilmeklerimi de düz bir şekilde tamamen örüyorum. Bana abone olmayı unutmayın. İzlemede kalın arkadaşlar. Bütün güzel hanımlara teşekkür ederim. Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada. Bütün ilmeklerimi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde ördüm. Modelimin arka yüzü. Modelimizi tekrar bu kadar bir tanesini modelimizin kurduk bu şekilde. Şimdi tekrarlıyoruz. Yine başa döndük. Bir tane örmeden alıyorum. Düz bir şekilde. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. İpim arkada, düz bir şekilde devam ediyorum. Örüyorum. Örmeden alıyorum. Örüyorum. Örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekil örelim. Modelimizi bu şekil tekrarlıyoruz.
Modelimin arka yüzüne geçtim. Tekrar bu ördüğüm ipimi arkada düz bir şekilde bu ilmeğimi örüyorum. Daha önceki sırada da örmüştüm. Bu ilmeğimi örmeden atlamıştım. İpim önde, tekrar atlayarak örmüyorum. Düz olarak örüyorum. Ters olarak ilmeğimi örmüyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ters aldığım ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örelim. İkinci modelimizin ikinci kuruluşunu da bitirdik bu şekilde. Bütün ilmeklerimi tekrar düz bir şekilde örüyorum. Modelimin ters yüzü burası. Bunu iki renkle de yapabilirsiniz. Başka bir videomda da iki renklisini çıkarmak istiyorum. Bu şekilde hanımlar, güzel kibar bir modelimiz ortaya çıktı. Özellikle erkek kapşonlu hırkalarda çok hoş olur. Bura ters yüzü arkadaşlar. Burası ön yüzü. Evet güzel hanımlar, beni izlemede kalın, sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.